Programın başında Nergiz'imi ve Turgay'ımı evlendirdik. Çok seviyoruz ikisini de. Gerçekten ben inanıyorum onların mutlu olacağına. Zaman her şeyin ilacıdır ya. Peki bu süreçte mobilya ve çeyiz hep söylüyoruz ya bizden. İzleyelim önce, sonra teşekkürlerim var.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Yine size geldik Ayşe Hanım.
İyi ettiniz, hoş geldiniz.
Evet.
Artık düğün mü?
Evet, sonunda.
Sonunda.
Nergiz'in en mutlu gününe hazırlık için gelinlik provaları başladı.
Birbirinden ışıl ışıl.
Hepsinde ayrı bir işçilik var. Yani burada senin karar vermen bayağı bir zaman alacak gibime geliyor. Hayatım. Ha. Ay aşkım ne güzellik. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Süpersin, süper. Çok beğendim gerçekten.
Yeniden mi aşık olduk?
Evet. Her gün yeniden yeniden.
Gelinliklerden büyülenen Nergiz ve Turgay'ın hangi gelinliği seçecekleri merak konusu oldu. Nergiz ve Turgay kurmak üzere oldukları yuvaları için çeyiz alışverişine çıktılar.
6 kişilik ekstra 24 parçadan ekstra olarak kayıklar, tuzluk terlikler var. Ekstra olarak daha şık, daha sade.
Bu meyvesi için.
Bol kase, ortaya salata için.
Salatalık.
Hayatım
Güzel. İki kişilikmiş.
İki kişilik sadece senle ben mi?
Evet.
Yani yanımızda kimse olmayacak öyle mi? Evet, bununla bana ağız tadıyla güzel yemekler yapacaksın. Ben de yiyeceğim. Tamam mı?
Ne demek aşk?
Güzel yemekler yapacağını biliyorum ama. Tamam. Yapacak mısın?
Yaparım aşkım.
Seda abla siz de şahitsiniz. Söz verdi. Güzel yemeklerle beni besleyecek artık.
İnşallah.
Merhabalar, bugün Sancaktepe'de Erdal Ayaydın'ın mobilya AVM'sindeyiz. Uzun süredir aşklarına şahit olduğumuz Nergiz ve Turgay, bakalım bu kadar güzel mobilyanın içerisinde hangilerini tercih edecek?
Nergiz ve Turgay evliliğe adım adım yaklaşırken hayal ettikleri yuvalarını kurmak için kolları sıvadı.
Tam bizim eve layık ya.
Bak hayatım. Ama oturup dinlenirken bak böyle aynı zamanda müzik de dinleyebiliyoruz.
Tam bizim eve layık.
Kendine ait favori müziklerini yüklersin, burada rahat rahat dinlersin işte.
Evet. Oh mis gibi.
Şu koltuklar da aslında yani silinmesi, temizlemesi çok kolay. Ben özellikle senin için böyle bir şeyler düşünüyorum ama.
Aynen aynen. Sen çok kibarsın ya aşkım, beni düşünüyorsun hep.
Ne var? Senden başka kim var? Kimi düşüneceğim şu an?
Yuva kurmak için büyük heyecan yaşayan Nergiz ve Turgay ince eleyip sık dokudu.
Sehpalar da güzel bunun.
Hadi bakalım.
Hı?
Kaldır bunu, bir kahve yap getir bakalım, bir deneyelim.
Kahve getireyim sana. Ne güzel olur ya aşkım ya.
Değil mi?
İçeceğimiz. Hı? Kimse yok.
Kimse yok.
Kimse olmaz ki.
Olacak.
İkimiz film izleriz böyle. Sen o şeyde kenarda oturursun, ben burada. Karşı mı karşı?
Misafirlerimiz kim olacak? Herkes sayıyor annesini babasını. Biz kimi misafir edeceğiz?
Bizim de annemiz var, babamız var. Gelir tabii ki.
Gelir mi? Yemek hazırlar mısın onlara?
Evet, kendi Türkmen yemeklerinden hazırlarım.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Seni anneciğine veririm, yer. Ay, bu çok güzelmiş ya aşkım. Ha? Ben çok beğendim. Son model.
Renk olarak da çok güzel.
Evet.
Rengi.
Zaten ben açık renkleri seviyorum ya.
Evet.
Yatak odamızda açık renkli boya boya yaparız. İşte bu.
Çok zorlanıyoruz. Yani karar vermekte çok zorlanıyoruz. Çok fazla ürüne baktık ama artık zor bela bir karar vereceğiz. Ama yatak olarak bunda hemfikiriz.
Şunda.
Tamam o zaman.
Fikrimi değiştirmeyeceğim. Koltuk olarak bunu. Yatak olarak da.
Diğerini az önceki baktığımız.
Evet.
Tamam hayatım, o zaman biz kararımızı verdik.
Evet.
Nergiz ve Turgay'ın mutlu son için hazırlıklarına Sabahın Sultanı Seda Sayan'dan mobilya takımı jesti geldi. Çiftimize bir ömür mutluluklar dileriz.
Güle güle günlerde inşallah. Teşekkürlerim var. Nikah organizasyonu için Murat Kaptan'a teşekkür ediyoruz. Gelinlik için ki bayıldık. Çok güzel. Ayşegül Öztürk'e. Stüdyodaki mobilyalarım ve çocuklara verilen, Turgay'la Nergis'e verilen mobilyalar için sevgili Erdal Ayaydın. Ben ona kral diyorum. Vicdanını sevdiğim adam ya. Çok merhametli. Çok merhametli ya. Yani birisi için açtığım telefon daha hiç geri çevrilmedi. Teşekkür ediyorum özel olarak sana. Erdal Ayaydın. Sağ ol güzel dostum, bizim aile dostumuz. Allah razı olsun senden, sen iyi adamsın. Ve çeyiz eşyaları için yine can dostum Ahmet Acar Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın inşallah diyoruz. Eksik olmayın. Şimdi burada nikah cüzdanı elinde öyle oturuyor. Annesinden mesaj var Nergis'in. Sizi izliyorum, bembeyaz gelinlik içinde bir melek gibisin. Yanında olamadığım için üzgünüm. Kızım, kalbim seninle, hiçbir zaman yalnız değilsin.
Ben anneme bir şey söyleyeceğim. Anneciğime buradan. Bana verdiğin terbiyeniz için, beni bu yaşıma kadar beni büyüttüğün için hem annem oldun, hem babam oldun. Hiçbir şeye eksik etmedin. Benden gurur duyabilirsin. Ben de senden çok gurur duyuyorum. Çok sağ olsun duyuyorum. Beni güçlü bir kız edip yetiştirdiğin için teşekkür ederim.
Canım benim ya. Tamam hanım da sevecek sevecek, ben biliyorum.